Diğer bir müşterimizle beraberiz. Ee, bu büyük traktör Konya'nın merkezine gidiyor. Mehmet Çelik ve oğullarına e, sattık. iki yüz on beygir. Kendilerine hayırlı olsun diliyorum. Ee, bu büyük beygir traktörlerin bu coğrafyaya, özellikle Konya'ya giriyor olması ve burada kullanılıyor olması bence Türk tarımı için çok çok önemli. Zira verimlilik öne çıkıyor, performans öne çıkıyor ve daha yakıt uygun, maliyetler düşük, kullanımı daha kolay traktörlerin bu topraklara verim katacağını düşünüyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Niçin tercih ettiğinizi Sayın Başkanım sorabilir miyim?
Ee, tabii ki hem sağlam hem güçlü. Ben daha önce de kullandım, çok memnunum. Onun için e, D otuz'u tercih ediyorum. Sağ olun.
Biz de hayırlı uğurlu olsun. Kayağızlı'ya bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Evet, ben teşekkür ederim.
Bize bu kadar değerli müşterileri kazandırdığı için teşekkürler. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, teşekkürler.